Oo, merhaba. Bugün sizlerle Rec Room oynayacağız. Ben bu oyuna yeni başladım ama yine de biliyorum. Haydi başlayalım o zaman. Oyalanmadan. İlk olarak ben bu evde kalıyorum. Aslında ev sayılmaz. <clears throat> Burada dartlarım var ama dart atacak yer yok. Burada bilmiyorum, böyle bazen buna vuruyorum. Vurmuyor da. <clears throat> Burada koltuğum var. Çıkış da var tabii. Burada çöp kovasına benzer bir şey var. Şu dartlar işe yaramıyor. Bari çöp kovasına atayım. Allah, çöp kovasını aldı. Atılmadı ama neyse. Burada harita var. <clears throat> Ben şu an şurada, yani Rec Center'dayım. Burada yatağım var. Gördüğünüz gibi. Burada işte bir dart daha kalmış. Aa, düzelmiş. Neyse zaten <clears throat> kendi kendine. <clears throat> Burada suyum var. Burada bardaklarım var. Burada radyom var. <clears throat> Burada Rec Room Instagram falan, Rec Room YouTube yazıyor. Burada sıkıldığımda kalıyorum. Burası hücre gibi bir yer. Az önce atmıştım. Burada dolaplarım falan. Bu neymiş? Neyse. Merhaba. Neyse. Şurada boya kalemleri falan var. Buraya bir Among Us çizmeye çalıştım. Among Us. Ama tabii ki şey olmadığı için, gerçek olmadığı için çizemedim. Buraya da bir kedi çizmeye çalıştım. Çok kötü oldu. Normalde güzel yapıyorum ama yine biraz kötü oldu. Burada çiçek var. Burada şu bu şu bu şu bu şu bu yazıyor. Neyse çıkalım. Tabii kulaklıktan sesleri gelebilir insanlara. Bekliyoruz. Adamların sesleri geliyor. Adamların sesleri geliyor.
I'm your brother. I'm your brother. Watch this.
Tamam anladık ya. La la.
Okay.
Arkadaşlar sesi şey yapmak zorundayım. Siz duyamayacaksınız ama zaten pek bir ses yok. Evet, ne yapıyorsunuz? Suları yere atmıyoruz bakın. İçilmiş suları şuraya atıyoruz bak. Anlıyor musunuz? Şuraya. Aslında ben de atamam. Ne olduğunu bilmiyorum. Dev çöpü kullanın. Hop hop. Hello. Ne yapıyorsunuz? Aha. Silah. Çayı ne yere atıyorsunuz ya? Kardeş vallahi buradakiler çok şey değil. Heh şöyle. Ben şunu alayım. Bunun temizleyicisi yok mu ya? Al sana. Sen mi yapacaksın? Merhaba, su su su. Su gelmiyor. Piko. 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 Ben bir şey yazan. Pico. Friday Night Funkin'deki Pico. Pico Pico Pico. Ne bu, bana mı? Ha, ona. Bu Friday Night Funkin'deki Pico olmalı. Çünkü Pico'dan. Ne diyorsun?
Burada ben kalıyorum. Tek sevdiğim şey bedava soğuk su. Merhaba. Suyumu neden yere atıyorum? Bitti. Atabilirim artık çöpe. Ay birisinden çok vahşi ses geliyor. Oh be gitti. Hı? Paintball. Hadi trolleyelim makinayı. Çok iyi. Bozuldu mu lan? Oha. Ben buraya nasıl çıktım? Eee. Yuppi. Çıktım da bizim karakterlerin ayakları yok. Bak abi suları almayın. Biz burada bir şey deniyoruz ya. Buldum mu? Aa, çıkmayı buldum. Dur bekleyin. Bozuldu mu lan bu? Ay basıyorum olmuyor. O kadar basma boşa mı gitti ya? İçeride takılmıştır.
Heh, geldi. Tamam, bunlar burada kalsın. Oha, orada birikecekler. Aa, yarısı yok oldu. Geldi yine salak. Shut up. Shut up. Minnoş sen sus sana bir şey. Bak bak şundan geliyor. Bak bak şu. Ben şuna bir şey atayım. Merhaba, dart oynamak istiyorum. Ben burayı tanıtacaktım. Arkadaşlar burada işte oturuyorlar falan. Oyunlar oynuyorlar. Ha, kafeterya. Kafeteryaya çok ayrıntılı şey yapmaya gerek yok. Ha, burada yiyeceklerimiz var. İsterseniz gelip bizi ziyaret edin. Burada şampanya tarzı bir şeyimiz var. İşte alabilirsiniz. Bunlar parayla tabii. Neyse ben çok şey yapmayayım. Bu çöpçü mü ya? Neyse. Frisbee. Kimin frisbee'si ise bu? Atıyorum. Frisbee'lerinizi bırakmayın lan. Geldi yine o salak. Değişik değişik resimler. <laughs> Abi geliyorlar. Saklanmalıyım. Saklanmalıyım. Tabii bacaklarım yok. Ha, gelmiyorlar. Dergi. Dergilerinizi bırakmayın. Ben ne yapabilirim ya? Bırakmasaydınız. Karton bardaklarınızı bırakmayın. Ben ne yapabilirim ya? Bırakmasın. Çöp kutusu. Çöp kutusunu bırak. Ne? Ne? Çöp kutusunun içinde daha minik bir çöp kutusu. Kalemlik mi bu? Okul mu buraya?
Mini kalemi, mini çöp kutusu kalemliğinizi bırakmayın. Ben ne yapayım? Ya arkadaşlar, ses gelmiyorsa özür dilerim. Ha, alamıyorum. <clears throat> Neyse atalım. Good job. Oo, uçtu. Aha da silah. Hı. Birazcık Fortnite tarzı bir şeye <laughs> benziyor ya. Hani mesela bak bırakın Fortnite'da da böyle ışık olur ya üstünde. Aha arkadaş. Selamünaleyküm. Green Frog. Hello Green Frog. <laughs> Kanka olduk adam. <laughs> Okul tarzı bir yer ya bura. Aha frisbee. Biraz sessiz olursanız sevinirim. <laughs> Ya şu çöple oyna. Tamam hanımefendi, beyefendisi. Silahınız varsa özür dilerim. Ya ver lan şu çöpü. Ver lan. Ver lan. Get away from me diyor. Benden uzaklaş. Ya suları yine yerde. Aa, çay. Çayı kim sipariş verdiyse alsın. Bakın. Aa, benimle foto mu çekiliyorsun?
Kardeş yeter benimle çekildiğin ya. Ünlü olmak istemiyorum. Şu neymiş? Minnak top. Güle güle. Tenis topu. Abi o Pico isimli nerede? Arkadaşlar yavaştan videoyu bitirelim. Gördünüz. Serbest takılma gelecek. Şimdi gösterdim bakın. En sevdiğim şey eşyaları atmak. Top var mı? Ağlıyor. Arkadaşlar adamın çıkardığı ses şu. <coughs> Kusuyor mu ya? Minnoş da miyavladı. Selamünaleyküm. Var mı? Aha da bu benim topum. Hih, topumu aldı. Topu ona attı. Ne yapıyor? Bunu sevişiyor ya. Sevişiyor onunla ya. Susadım, susadım, susadım. Bozuk musun lan? Yine mi bozuksun ya? İçeride kalmış olmalı. Arkadaşlar boşa gitti. Buradakiler bedava olduğu için tabii ki bir basma enerjisi boşa gitti. Yeniden basmak zorundayım. Yenisini alalım daha iyi. Alırmayın. Alırmayın. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu Facebook'ta da paylaşacağım. Da bizim Pico gitti ya, Friday Night Funkin' karakteri. İşte Pico diye biri vardı, hatırladınız mı? Hatta ben ona Pico yapmışım. Bu neymiş? Arkadaşlık isteği. Tamam. Bunu belki Rüzgar'la da oynarım. Videosunu çekerim. Zaten oynuyoruz. Birazcık bağlanması zor. Merhaba, çay. Çay istiyorum ben. Doldurabilir misin? Neyse doldurma zaten, Allah Allah. Atıyorum ben bunu da. Ağlamayın, ağlamayın. Ne ağlıyorsunuz ya? Abi top yok ya. Sonunda havalı bir şey. Oraya bir şey mi uçtu? Silah uçurdular sanırım.
Sen de gereksizsin. Git silah. Allah Allah. Aa, fotoğraf. Aa, bu o adamın benimle çekindi. Aa, arkadaşlar. Bu benim karakterim benimle çekindi. Ay, bu benimle çekindi. Attık lan bizim fotomuzu. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aha, bu adam o adam. Kardeş al. Bu ana.